Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün size karşı bugün sizlerle birlikte de biliyorsunuz ki iki bin yirmi dörtte Squad Busters Global'e çıkmıştı. iki bin yirmi dört Nisan ayında Squad Busters Global'e çıktı. Ve onunla birlikte çoğu oyuna yeni şeyler eklendi. iki bin yirmi beşte Mayıs ayında, Ocak, Şubat, Mart, Mart ayın Mart'ta ise Moco Global'e çıkardılar. Ve yani Moco çok iyi oyun. Yani acayip iyi bir oyun. Onun videosu belki gelir. Şöyle şimdi iki bin yirmi beşte çıktıysa yani bir sonraki oyun Project R.İ.S.E. Dediğim gibi ben bu oyunu erken erişimle oynadığım için böyle gözüküyor. Daha önce oynadım ben bunu. Şöyle bir şey. Büyük ihtimal bir sonraki sene Project R.İ.S.E Global'e çıkaracaklar. Ve Global'e çıkardıklarında an yani Supercell oyun basmaya başladı. Bilmiyorum. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Büyük ihtimal iki bin yirmi altıda Squad Busters, iki bin yirmi dörtte Squad Busters, iki bin yirmi beş Moco, iki bin yirmi altıda Project R.İ.S.E çıkacak ama ismi Project R.İ.S.E çıkmayacaktır büyük ihtimal. Clash bilmem bir şey, yani Clash kelimesi çık gelecek ama nasıl bir şey olacağını orasını da bilmiyoruz. Sizi seviyorum, bay bay, kanala abone olmayı unutmayın.